Free Fire oynuyoruz. <clears throat> Dur, burada bir şey var. Öğrenciyi başlat diyelim. Bakalım ne olacak. Aman. Çık ya. Çık. Çıkmıyor. Mecburen bekleyeceğiz. Neyse, başlayalım. Bu benim ilk kanalım olduğu için <clears throat> ve ilk videom bu. Size de inşallah güzel bir video yapabilirim. Çıksanıza abi. <sighs> Tamam, bekliyoruz yirmi sekiz saniye. Al, al, al. Ya millet nasıl eline bunları almış da bizim elimiz boş be? Şuna bak, elimiz boş. Kadın eline dava almış be. Aynen atlayacağız. Ha. Tamam, şimdi atlayacağım. Herkes bir atlasın, sonra atlayacağım. Tamam, bekliyoruz. Herkes bir atlasın. Evet, sahil köyüne atlayacağım. Tamam, atladım. Am, am bir keriz arkamdan geliyor ya. Nerede o? Ha, yok ya, tek ben gidiyorum. Şöyle dalalım. Tamam, gidiyoruz. Bildiğin suya düşüyorum ya. Suya düşmemek için uğraşmam gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş inelim. Hoppa, geldik. Şuradan alalım şunları. İki dakikadan nasıl şeyler buldum. Şöyle geçelim. Çıkalım. Çok güzel şeyler bulduk he. Şimdi alalım şunları. Şunu da alalım. Gidelim.
Dur şunları alma. Ay lan. Sıkıyor bir yerden. Nereden sıkıyor? Arkamda mı? Ha. Heh. Öldürdüm. Tekneye binebiliyoruz mu acaba? Bir deneyeyim sonra. Dur şunu alalım şuradan. Burada bu var mıydı be? Tamam aldık. Bunda bir şey çıkmadı bundan. Oo, mor, mor bir eşyalar var. Mor eşyalar var. Lan ne oluyor be? Aa, işini bitirdim. İki tane kilim var şu an. Ha yok, binilmiyor. Ana dur şuraya gideyim de çıkayım. Gidelim. Kilimizin nasıl? Bakalım kili, kilimizin nasıl eşyaları varmış. Al. Öldüreceğim seni. Şunları alalım. Bu ne bu? Yetenek aldım. Biraz donuyor ya. Olmuyor. Tamam, şuraya kadar alabiliyoruz. Şöyle şunları alalım. İyi kullanmış bunu. Heh. Dur. Şunu alalım. Heh, tamam. Şunu alalım. Dur ya, keskin nişancı çok yavaş şey yapıyor. Gidelim. Şimdi şöyle gidelim. Hadi koş koş. Herkesten çok uzağa atladık ya. Niye burayı seçtiysem ama bura, buradan da güzel şeyler çıktı. Bundan sonra buraya atlayacağım ben. Hem çok kişi gelemiyor hem de hem de çok kilo hem de ölmüyor sürekli. Ana. Gel gel. Aa, işini bitirdim. Yok oldu. Heh, tamam. Yani bölge küçülüyor şimdi, oyalanmadan gidelim. Şimdi geçelim şurada.
Al. Aa, bunun da işini bitirdim. Çok iyi gidiyorum şu an. Böyle gidersem herkesi yenebilirim. Şöyle tabancayı alalım da. Aa, nereden sıkıyor be? Aa, kaçtı o? Şuradaki nerede? Heh, orada. Ah. Bu da öldü. Karışmayın abim. Abisi bana. Ay, şu an şu an hiç ölmedim. Ölmemeye çalışıyorum. Ama bunun işini bitirdim. <sighs> Tamam. Gidiyorum. Bunlar yüzünden bir türlü gidemedim. Öf, çıkılmıyor oraya. Şurada bir şeyler yok. Gidelim. Burası karışık bir yermiş be. <clears throat> Tamam, gidelim. Bak buradan pusu kurmasınlar ha sakın. Bakayım buralar. Aa, demek arkadan geliyordun ha, pusu kuracaktın. Gel bakayım buraya. Aa, orada. Öldüremedim. Aha, öldü. Bunun da mermisi bitiyor ya. Heh. Tamam, gidelim şimdi. Orada mancılık var. Oradan orada mancılık mı mancılık mı dilim dönmüyor oraya. Şöyle gidelim. Da. Bakalım bu ne işe yarıyordu. Ha. Bunu daha önce kullanmıştım ben abimle. Ha böyle yapmıştım, uçmuştum. Ne tarafa uçsam?
Hayır. Dur, şuralarda araba var. Araba lazım bana. Araba lazım bana. E, araba falan yok burada. Ha, buradaymış. Bunun tek yedi herhalde canı azdı. Bunun da işi bitti. Şuradan şunları alabiliyor muyum? Alamıyorum. Tamam. Haritaya girdik. Oo, on bir kişiyi öldürmüşüm. Dur. Millet mi geliyor be? Bak buradaymış. Tamam, şimdi şu yoldan çıkalım. Belki karşımıza birileri çıkar. Ya bak gene bu kendisi açıldı. açıldı. Şurada daha güzel bir araba vardır belki. Ha yok ya, aynı. Ha, bunu alayım. Ha, bu biraz hasar görmüştür. Yok, güvenli bölge birazdan küçülür. Şöyle şuradan canımızı kurtarmak için gidelim. Bir ara ben bir ara ben şey yapmıştım ya. Bir hıyarlık yaptım. Al. Gel bakalım. Bir ara ben bir hıyarlık yaptım. Bildiğin az önce benim bindiğim mancınık vardı ya. Ne oluyor be? Az önce benim bindiğim mancınık var, vardı ya. İşte onunla bir deneyeyim dedim. Abim de vardı, beraber oynuyorduk. Bağlanmıştık. Sonra da şey oldu. Sonra da sonra da neydi be, ne olmuştu? Heh. Şey olmuştu. Ben ben mancılığı den- denedikten sonra uçtum. Ayarlayamadım. Aa, onun da işini bitirdim buradan. Şimdi gidelim. Aa, orada da var. İn. İn in in. Nerede o? Heh, burada. Şöyle kızlar beni öldürüyor ya. Sinir oluyorum. Vuracağım seni. Beş kişi kaldı.
Bak kaçmaya çalışıyor. Kaçamazsın oğlum benden. Ve kaçamadı da. Dur. Bir mi sıktı be? Nereden sıkıyor lan? Ha. Bir tane de burada var. Aa, bunun mermisi bitti. Bunun da. Aa, noob kaldım ya. Aa, kazandım. Evet arkadaşlar, bu video bitti. <clears throat> Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.